Hop, e, hepinize merhaba. <clears throat> Bir dakika. Bir dakika, bir dakikanızı isteyeceğim. Ne bir dakikası direkt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Realistic Car Drive oynuyoruz. Evet, bugün e, önceki konunun daha böyle gelişmişini yapacağız. Şimdi e, burada işte burada şarkı feleğimiz var. Burada bütün arabalarım var. Çevir diyeceğim ve her çarptığımızı burada şu an trafik çok fazla, şuradan gör-, görün. Öncekine göre daha fazla olacak. Amacım da çarpmamak. O zaman şimdi Zoloto var mıydı? Zoloto'dan başlayacağım yoksa. Bakayım, Zoloto varmış, tamam. O zaman <coughs> Ay. Hmm, evet, bundan başlıyoruz. Oğlum işi güzelmiş ha. Oyundan beri hiç bunu kullanma. Of, çok kayıyor. Yere yapışmaz bu. Ne oluyor? Bu araba bir değişik. Ama böyle sarı hoşuma gitti sadece. O sarıyı da hani galiba ben yaptım. Ama çok yavaş. Duvara çarpmak sayılmasın. Yani yoksa iki dakikada bütün arabalarım biter zaten. Ara, buranın yoğunluğu şaka mı? Neyse hadi girdik trafiğe. Hadi bismillah. Şöyle dışını göstereyim. Sollamaya kalkacağım. Oo, çok ses geliyor. Ha, güzel lan aslında. Dış görünüşü güzel. Ben bunu galiba turbo takmışım. Turbo sesi geliyor. Hop, tamam, çarpmadım. Şöyle. Hop. O, çarptık. Ama öptük yani, onda bir şey olmaz ya. Ve çok ciddi böyle, e, böyle döneceğim falan. Hop. Bye bye. Hehehe. Hop. McLaren Rolls Royce. Burada limuzin var. Class G. Ee, bunun ne oldu? Oo, tamam. Bakalım bakalım. Çeviriyoruz. Vision. Tamam, hemen Vision'ımızı alalım. Vision, Vision, Vision şurada.
Haydi bismillah. Durun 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 durun. Çok dikkatli kullanmayacağım çünkü amacımız zaten yani ben o zaman hiç çarpmazsam nasıl o zaman eğlence değil mi? Değil mi yani? Bir dahakine daha dikkatli olmam lazım. Hmm, bayan. Severiz. Bayan hemen. Dışı yirmiye benziyor ama. Hop. Hop. Hayır. E, bunu saymayalım. Tamam hadi duvara çarparsak da olsun. Çünkü biraz haritayı gezelim. Çok ses geliyor. Neyse sesi kapattım. Kusura bakmazsınız. Bu arada bu videoyu çekmemin sebebi ee, videolarım nedense Realistic Car Drive'in izlenmesi. Burada onu şunu çıkartıyorum ki ee, hop şuradan dönelim. Benim abonelerim arabaları çok seviyor diye düşündüm. Ben de uzun arabalara ağırlık vereyim dedim. Niye etmiş miyim? Niye etmiş mi herhalde? Ya arkadaşlar burada yorumlara bir şey yazmadınız. Üş, üşengeçlik falan da olabilir. Sıkıntı yok. Ee, şimdi şimdi ee, yani biraz değişik gelecek ama benim ekibim yok oldu. Yani yok oldu derken vardı, artık yok. Ee, ben de dedim ki yani ekip alım yapsam falan nasıl olur abonelerim arasından. Ee, isterseniz yorumları kendinize belirterek ee, hani ekibime katılabilirsiniz. Hani istiyorsanız yazın, tamamen size kalmış.
Hadi ya, bu ne kaplumbağa çıktı. Ben duvara çarpmış mıydım? Hatırlamıyorum. Oy, drift'i gördün. Oh, gece. Ne? Şuradan mı gitsem acaba? Hop. Drift'e gel. Biraz içeriden sürelim. Hop. Yanlış. Direkt şuradan atla. Hop bir dik. Şu otoyolda çıkalım ya. Hiç heyecan yok. Hoppa. Hadi bakayım biraz sollamaya çık. Oh. Ne oldu lan az önce? Yani bug oldu. Onu çarptık say e, sayamayız. Ben bu oyun ben acayip bir şekilde pit manevrası yapmayı çok seviyorum millete. Ama tabii bu oyunda pit manevrası yapılmıyor ne yazık ki. Keşke olsa. Daha çok severdim. Neyse, nasılsınız, iyi misiniz? Tekrar soruyorum. Tamam, üf, tamamen çarpayım işte. Hop bakalım bakalım sıradaki ne geliyor? Çıkış. E altmış. Hmm, hızlı sollamak için mükemmel. Ama siz tabii gerçek hayatta sollamayın. Çok kötü bir şey. Hmm. Neyse. Hop. Ya bu kadar çabuk olmaz ya. Tam daha dikkatsiz süreceğim. Ya önüme şimdi bu Opel'di galiba. Hop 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 hop. Kardeş. Kardeş. Kardeş çekil. Çekil kardeş. Kardeş. Hop, ben sinyal veriyormuşum iki saattir.
Hop şuradan şöyle. Geçtik mi? Geçtik vallahi. Yavaşla yavaş. Sakin. Tamam çarptık. Ben şu teste gireyim. E, giremedim. Şu doja gireyim. Ya beni de geri çevirdi ya. Neyse. Şimdi hop şunları alalım. Şunu da alalım. Heh. Şimdi çeviriyoruz. Mercedes mi? Oo baba baba geliyor. Babayla zor yaşırlar. Babayla zor yaşırlar. Aras korkunuz geldi adamım. Ups, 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 ups. Oh yeah. Birisi göt götümden itiyor. Aa, götümü itilediler. Hayır. Yine bak oldu, bu yüzden saymıyoruz. Çok üzgünüm ama yani bu oyunda da bak çok dolu kardeşim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Böyle olmasını istemezdim. Canım ister ki kendi oyunumda kendi videomu çekeyim ama kendi oyunumu yapacak kadar oyun bilgim yok. Bu yüzden bunlarla yetiniyoruz. BeamNG Drive'ım olsa kesinlikle çekerdim. Hop dışarıdan girmeyelim. Biraz da içeriden girelim. He. Yani kim giren girene. Hop. Hop dıkın dıkşın. Bu arabayla biraz aksiyona çıkıyorum. Çıkıyorum. O aksiyona çıkıyorum. Çıkan çıkan bak çıktı. Neyse sıradaki ne geliyor? Sprint. Ha. Ha ha. Pah. Ha arkadaşlar bu arada e, bende War Thunder da var. War Thunder hevesim geri geldi. İstiyorsanız War Thunder video, videoları da çekebilirim. Yani çok da gelişmiş değilim. Jetim falan yok yani. Çok kusura bakmayın. İsterseniz onu da çekebilirim. Oh yeah. Oh yeah. Ups, ups, ups. Hoppa orada yavaşlıyorlar. Orada ya... Neyse biraz daha süreyim, bir havamı atayım. Hop. Ya var çok hızlanıyorum he.
W A S'ydi. Çok zor adımım. O şuradan şöyle. Arkadaşlar burada eğer kendi kanalınız varsa ee, yani birlik olabilir. Tamam iniyorum iniyorum. Tamam, oha Tesla'nın içine girdim. Oha bu ne? Yardım edin. Ya yazık bana ya. Benim suçum neydi ya? Neyse. Hemen çeviriyoruz. Fark ettiniz mi? Böyle tek tek tık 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 diye geliyor. Bu işte bir şey var ama. Yan yana geliyor bir. Simetri hasta, hastası olmamız için yapıyorlarsa. Oo, işte bu adamım. Önceki videoda bunun için çok yer vermişim. Bunun için özür dilerim. Zevkinizin ağzına sıçtım. Evet. Özür dilerim. Ama bu videoyu kısa tutacağım çünkü yemek geldi. Ya yemin geleceği zamanı burada video çekiyoruz. Tamam. Duydunuz. Benimle alakası yok. Duydum. Video çekiyorum. Haberimizi de verdik. Yani kayıttırabiliriz. Ups, ups, ups. Her videonun sonunda böyle delilikler yapayım da mutlu olun ya. Ben bile mutlu değilim. İnşallah siz mutlusunuzdur. Mutlusunuz değil mi? Mutlu olun. Benim abonelerim her zaman mutlu olacak. Çünkü benim abonelerim güçlüdür. Çok duygulandım. <laughs> İşte ağlamayacaksınız. Benim gibi ezik kokoş olmayacaksınız. Siz keko da değilsiniz. Siz baba Piro'sunuz. Bunu unutmayın. Size kötü davranırlarsa hocaya söyleyin. Hocaya söylemek korkaklık değildir. Hocaya söylemek, hocaya söylemek sadece bir bildiriştir. Tamam mı? Yani umursamayın. Bunu yapıyorsunuz da yani zorbayım bak. Gördünüz mü? O bir zorba mesela. Zorbalara da kendinizi yedirtmeyin. Zorbasınız da zorba olmayın kardeşim. Gerek yok. Onların da bir hayatı var. Hayatlarını mahvetmeye gerek yok. Onun yerine yani çiçek verin de diyen hiç kimse yok. Yani ay sen ne çiçek dedi, hiç kimse çiçek vermez.
Yani normal insan halinde bırakın. Onlar zaten kendi acılarında çürürler yani. O kadar zorbalıyorsanız ki bir sebebi vardır. Abi benim suçum ne? Bak mesela bunlar zorba. Beni zorbalıyorlar. Küçük bir arabayı, arabayım diye beni zorbalıyorlar. Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım size. Aa, aa. Hiç yakıştıramadım. Bak çok ayıp mesela. Siz olsanız böyle bir şey yapar mıydınız? Oo. Yani çok ayıp. Neyse hepinize görüşürüz o zaman. Yemek gelmeden hemen görüşürüz diyeyim. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Daha fazla video isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Bak yorum yapın ya. Allah rızası için ha. Neyse e, hepinize görüşürüz. Bye.